Seni bir boşluğa attım. Gövdemi başka gövdeler bilmeyecek artık. Boşluk sesi ol, hoşluk sesi ol. Sonra dönüp üz beni. Yüzüm yüzünü terk edeli kıştı. Yeni yeni kıştı. Kollarım kendi bacaklarımı sarmıştı. Fotoğrafta görünmeyen ışıklar vardı. Sandalyenin ucuna oturmuştum. Gözlerim bacaklarıma dolanan kollarıma, sonra bacaklarıma, sonra daha uzağa, salondan da uzağa, o yok yere bakıyordu. Seni bir boşluğa attım. Gitmek üzereydim, kalktım. Boşluk sesi ol, hoşluk sesi ol. Gözlerimdeki ay ışığı, gözlerinin körlüğü içindi. Hadi benim umarsızım, ben ölmek üzereyim. Yorgunluğum da öyle. Sabrımın son parçasını da yedim az önce. Hadi benim suskunum. Geçtiğim yılları yaktım ardımda. Çocukluğumdan gelirken düştüğüm o keskin virajdan, sürüklendiğim bu vakte dek, sıkıca tuttuğum kırık dökük inançlarım bile ölmek üzere. Hadi benim kırgınım. Kışın bana yaptıklarından, yazın beni öldüren yıldızlarından sonra yitirdiğim mevsimler değil. Vaktim yok. Baktığım yerleri yaktım. İçime ağladığım suları da içtim az önce. Seni şimdi bir yabancı gibi karşıma alıp, sanki senden bahsetmiyormuşum gibi yapıp, sanki benden bahsetmiyormuşum gibi, hatta bir aşktan bahsetmiyormuşum gibi, fırtınayı ve huzuru anlatacağım sana. Yılları ve yolları, limanları ve fırtınayı ve aşkın belki hiç adı geçmeyen kuzeyini, aşkın bu kuzeyden nasıl düşürüldüğünü, artık sonsuza dek yitirdiğimizi, büyünün bitişini, hiç gerekmeyen yıllarda huzur, çok gereken yıllarda da fırtına nasıl yaşanır onu anlatacağım.
Seni bir yabancı gibi karşıma alıp, bunun dayanıklı bir şey olmadığını, sürekli kınlamadığını, çünkü aşkın yapılan bir şey olmadığını, başlangıçta bir melek konduğunu, sonunda bir kelebek öldüğünü, yani kısacık sürdüğünü, oysa hayatın bir korkular ve alışkanlıklar bütünü olduğunu, bütün bunları sana nasıl anlatacağım? Kalbim, ölü mevsimler gibisin, bir şeyin görünmeyen iyi yanları gibi. Ama bitti mevsim, bir başka yolcu yok sana, fark etmez gibisin. Kalbim, demir masanın küfü, örtünün yırtığı, camın kırığı, patlayan freni hayatımın. Kalbim, anla, bitti mevsim, bir başka yolcu yok sana, bir başka yolcu yok sana.